Merhaba arkadaşlar. Problemin altı problemini çözmek için and içtik. Onları çözüyoruz teker teker. Birincisi korkuydu. İkincisi kavram bilgisi eksikliğiydi. Üçüncüsü okuduğunu anlayamamaydı. Şu anda da yorumlayamama sorunu. Yani her şey tamam benim için hocam. Korkmuyorum, üzerinde dimdik gidiyorum. Kavram bilgilerinde hiçbir eksikliğim yok. Çatır çatır her şeyi biliyorum. Okuduğum her şeyi de anladım. Ama hocam çözemiyorum. Hala çözemiyorum. Öyle bir problemim var benim diyenler toplaşın, anlatıyorum. Şimdi bu yorumlayamama problemi biraz eleştirel düşünmeyle alakalı ve siz bu zamana kadar yaptığınız böyle tecrübeleriniz, yaptığınız işler sizin eleştirel düşünce yeteneğinizi belirledi. O, o kısım bitti. Bu yorumlayamama eksikliği arkadaşlar biraz sizin analitik düşünce yapısına sahip olmanızla alakalı. Analitik düşünebiliyor musunuz? Analitik düşünemiyor musunuz? Ki genel analitik düşünemiyoruz. Problemler de çok analitik sorular arkadaşlar. Analitik düşünme gerektiren sorular. Yani background'u var, öncesi var, bilmen gereken şeyler var, üzerine yorumlaman gereken şeyler var, üzerine çözmen gereken yerler var. Yani ve aşamalı sorular. Şimdi bu soruları çözebilmek için bir bilgi birikimi çok fazla işe yaramayabilir. Konuları birinden dinlemek çok fazla işe yaramayabilir. Çok soru çözmek çok fazla işe yaramayabilir. Bu kısım çok enteresan bir kısım. Bu kısım sizin diğer insanlarla biraz daha sosyalleşmeniz gereken bir kısım. Nasıl oluyor o iş? Şöyle oluyor o iş. Çözemediğiniz soruları arkadaşlar kendinizin anlaması çok önem arz etmiyor bu kısımda. Nasıl yorumlayabilirsiniz? Farklı bakış açıları elde ederek. Diğer insanlar nasıl düşünüyor? Farklı bir çözümü var mı? Varsa daha mı kısa, daha mı uzun? Bunların hepsi sizin analitik düşüncenizi geliştirir. Sorulara bakış açınızı genişletir. O yüzden sizin, ben şunu öneriyorum. Tek bir hocayla da bağımlı kalmadan, hoca çok iyiyse benim kadar iyiyse orasını bilemem. Yani o olur. Ama tek bir hocaya bağımlı kalmadan üç beş hoca, üç beş arkadaş, on arkadaş sorabildiğiniz kadar farklı insana soru sorup bu yorumlayamama problemini ortadan kaldırabilirsiniz. Neden böyle? Çünkü bakış açınıza en yakın adamı bulmanız lazım soruyu çözerken. O adam sizin bu soruyu çözmenizi sağlayacak adamdır. Ve tek bir hocada onu bulamayabilirsiniz. Bir hoca, işte konu konu ayırt edeceğim ama çok konu konu olmaz bu iş. Siz sayı problemlerinde çok iyidir. Sizin bakış açınıza yakındır. Çok süper çözümler yapıyordur. Siz çok iyi anlıyorsunuzdur. Ve siz o çözümleri yapabiliyorsunuzdur. Yani burada altını çizmem gereken bir şey de şu. Çok iyi çözüm yapması bir hocanın, o hocanın sizin için iyi olduğunu göstermez. Bir hocanın sizin için iyi olabilmesi için o hocanın sizin yapabileceğiniz çok iyi çözümleri yapabiliyor olması lazım. Adam öyle bir çözüyor ki ben hayatımda bu çözümü hiçbir şekilde yapamam diyorsanız hiçbir katkısı olmadı o hocanın. Yani o sorudan bir tane daha sorulsa yapamayacaksınız demektir. O yüzden böyle adamlar bulmanız işe yarar. Bu adamlar genellikle hoca olmaz. Onu da söyleyeyim. Yani genellikle sizin arkadaşlarınız sizin kafa yapınıza daha yakın oldukları için size daha uygun çözümler yapar. O yüzden çok fazla insanın çözümünü görmeniz sizin için çok önemlidir soruları yorumlama meselesinde. Bir de arkadaşlar analitik düşünme gerekli dedik. Ben biraz algoritmacıyım. Algoritma nedir hemen çok kısa bir cümleyle anlatmak istiyorum. Algoritma bir soruyu, bir problemi ve benzerlerini çözebilmek için geliştirdiğimiz basamaklardan oluşan bir çözüm şekli ve her yerde kullanılıyor. Şu anda hayatımızın her tarafında algoritmalar var. O yüzden bazı sorularda, bazı soru tiplerinde algoritmalar geliştirmeniz bu konuda sizi bayağı yetkin kılacaktır. Mesela benim böyle bir iki tane kendimden örnek vermek istiyorum. Benim bazı sorulara bakış açım şöyledir. Adam mesela atıyorum birinci adımda şu olacak, ikinci adımda bu olacak diyor. Altıncı adımda ne oluyor diye soruyorsa ben birin, ikinin, yazmıyorsa üçün, dördün hepsinin birbiriyle bağlantısını ararım. Hep yapmışımdır bunu. Ya da eninci adımı bulurum. Yani bir sonraki adıma geçerken ne yaptığını bulurum. Mesela sayılı bir şey var elinizde. beş topta böyle oluyor, altı topta nasıl olur diye soruyor. Ben bir topa iki topa bakarım. Yani şu anda çok saçma sapan örnekler veriyorum aklıma bir şey gelmediği için ama siz her zaman soruyu kendi kafanızda kolaylaştırmak zorundasınız. O soruyu nasıl kolaylaştırırsınız onu arayın. Mesela çok spesifik bir örnek verebilirim bu konuda. Karşınıza gelen işte şöyle bir sayı var. Harşhat sayıları, çok katlı sayılar, Mersenne asalları falan filan bir şey yazıyorsa kendiniz onu örneklendirin. Örnek vermiyorsa özellikle bunu yapın. Yani acaba şu şöyle yapılınca, bu böyle yapılınca bu sayı gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Kendi örneklerinizle kendinize daha rahat açıklayabilirsiniz. Benim her zaman yaptığım işlerden biridir arkadaşlar bu. Yaratıcılığınızdan korkmayın. Yani kendi verdiğiniz örnekler size soruyu genellikle daha iyi açıklar. Onu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar benim bütün öğrencilerime tavsiye ettiğim bir şey var. O da şu: aksiyon almaktan korkmayın. Yani soruya dalmaktan korkmayın. Soruda üç tane sayı yazıyor ama ben bu sayılarla ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız aklınıza ilk gelen şeyi yapmaya başlayın. Emin olun onları yaparken ne yaptığınızı kendiniz bile bilmiyor olsanız bir müddet sonra nasıl yaptığınızı anlamadan o soruyu çözmüş bile olabilirsiniz. Oradaki sayılarla normal bir soru olsaydı nasıl uğraşıyorsanız öyle uğraşmanızı istiyorum. Aksiyon alın, hemen soruya girin. Direkt sorunun çözümünü görmenize gerek yok. Yolda bu aklınıza gelebilir. Bu da benim söyleyeceğim son şey olsun. Bundan sonraki iki videom böyle sorulara dalmakla falan ilgili değil. Herkesin problemi. Sadece problemin de problemi değil. Dikkat ve zaman. Onları da bekliyorum sizi. Şu zamana kadar aklınızda kalan bir şey varsa onları alta yazmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza bizi söylemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.